Gaziantep'te STK'larla bir araya gelen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, depremzedeler için yapılan konutlar ve geçici barınma alanları ile ilgili müjdeler verdi.
Dirayetiyle tüm Türkiye'ye örnek olmuş.
Gaziantep'te bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Gaziantep'e gelen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Şahinbey Belediyesi'nin ev sahipliğinde STK'larla bir araya geldi. Programda depremzedeler için yapılan konut çalışmalarının son durumu değerlendirildi.
Biliyorsunuz 11 ilimizi, 14 milyon insanımızı etkileyen bir afet yaşadık ve çok büyük hasarlar çıktı ortaya. TOKİ'nin tecrübesiyle bu hasarları aşmaya çalışıyoruz. Bugün yine TOKİ'nin inşa ettiği bir şantiyeyi ziyaret ettik ve yapılan çalışmaları da yerinde gördük. Değerli arkadaşlar, üç şeyi yapmaya çalışıyoruz. Acil müdahaleler aşağı yukarı bitti. Artık çadırda kalan bir insanımız kalmadı. Yani hak sahibi olarak kalmadı. Yoksa kendi arzusuyla evinin önüne çadır kurar, kalır, ona bir şey diyemeyiz. Ama hak sahibi olarak çadırda kalan kimse yok. Tamamen artık vatandaşlarımız konteynerlarda. Şimdi yeni dönemde üç önceliğimiz var. Birincisi kalıcı konutları inşa etmek, barınma sorununu çözmek. İkincisi bu altyapıda meydana gelen hasarları tamir etmek ve bu konutlarla altyapıyı bütünleştirmek. Üçüncüsü ekonomik ve sosyal hayatı ihya etmek, rehabilite etmek, geliştirmek.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, afet bölgesinde yatırım teşvik belgelerinin süresinin 3 yıl uzatılması ve cazibe merkezleri programına dahil edilmesine kadar afetzede üreticimizin yükünü almaya gayret ediyoruz şeklinde konuştu.
Afet bölgesinde yatırım teşvik belgelerinin sürelerinin 3 yıl uzatılması ve cazibe merkezleri programına dahil edilmesine varıncaya kadar üreticilerimizin yükünü almaya da gayret ediyoruz. Altyapı olmadan yatırım ve üretim olmayacağını, bunlar gerçekleşmeden istihdam olmayacağı bilinciyle ekonomik hayatın canlanması için de elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz şu an çoğu bölgelerimizde çarşılar kuruyoruz. Islahiye'de bir ticaret merkezi kuruldu. Bu merkezler sayesinde iş insanlarımız ekonomik üretkenliklerine de ticaretlerine de kaldıkları yerden devam ediyor.
Yine yem desteğinden telef olan hayvanların yerine yenilerinin teminine varıncaya kadar her konuda çiftçilerimizin yanındayız. Deprem bölgesinde özellikle Gaziantep gibi üretimin, sanayinin, ticaretin marka şehrinde olmazsa olmazımız ekonomik hayatın eskisinden de daha güçlü hale getirilmesi. Benim buradan hiçbir endişem yok. Geçmişte Van'da nöbetçi bakan olarak görev yaptım. Depremin ilk yaşandığı sene bir umutsuzluk hali vardı ister istemez. Vatandaş ne olacak diyordu. Nüfusumuz tekrar eski haline gelir mi? Ekonomimiz tekrar eski haline gelir mi? 2-3 sene sonra tekrar ziyaret ettim ben Van'ı. O zaman rakamlarla gördüm ki nüfus da eskisinden çok daha fazla, ekonomi de eskisinden çok daha güçlü. Zamana ihtiyaç var. Bu süreç sonunda göreceksiniz.